Efendim, ekrana baktığınızda Diyarbakır'da bulunan Karacadağ Kayak Merkezi'ni göreceksiniz. Oradaki ziyaretçiler davul zurna eşliğinde halay çekiyorlardı. Aslında her şey yolundaydı. Onları eğlendirmeye gelen davulcu önce dizlerinin üzerine çöktü, saniyeler sonra da yere yığıldı. Kalp krizi geçirdiği öğrenilen davulcu maalesef kurtarılamadı.
Buna ne oldu?
Bayıldı.
Adam gitti. Adam gitti adam. Düzeltin.
Önce eğlendirdi, sonra ağlattı. Halay çeken gruba davul çalarken kalp krizi geçirip hayatını kaybetti.
Buna ne oldu?
Diyarbakır'ın zirvesi olarak bilinen Karacadağ Kayak Merkezi'ne gelen bir grup davul zurna eşliğinde halay çekip eğlenmeye başladı. Ancak o eğlence anları birkaç dakika sonra kabusa döndü. Davuluyla kayak merkezinin konuklarını eğlendiren davulcu bir süre sonra iki dizinin üzerine çöküp hareketsiz kaldı.
Buna ne oldu?
Herkes o anları önce şovun bir parçası sandı ama davulcunun kalp krizi geçirdiğini anlayınca hemen yardıma koştular.
Buna ne oldu?
Bayıldı.
Adam gitti. Adam gitti adam. Düzel.
Çağrılan ambulansla hemen hastaneye yetiştirilen talihsiz davulcu tüm uğraşlara rağmen yaşatılamadı.
Bayıldı.
Adam gitti. Adam gitti adam.